Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı en güzel bir surette yarattık. Sümme radednâhu esfele safilin. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Akıbete bakar mısınız? En güzel bir surette yaratılışımızı ne ile muhafaza edeceğiz? Namazla, oruçla, zekatla, hacla, hayır hasenatla, iyilikle, infakla, yardımlaşma ile, dayanışma ile, sabırla, sevgiyle, sadakat ile, işte onları daha şuurlu bir şekilde yapmak için buradayız, hacdayız. Peygamber Efendimiz'den hemen sonra, beş sene sonra buradan Hazreti Ömer, onunla beraber sahabiler nereye gittiler? Kudüs'e gittiler, Kudüs'e. Her türlü zulmün, geçmişte katliamların, soykırımların, sürgünlerin yaşandığı Kudüs, Müslümanlar sayesinde Darüsselam oldu. dört yüz elli yılı aşkın Kudüs, Müslümanlar sayesinde Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisi, farklı ırktan insanların barış içerisinde yaşadığı bir şehir oldu Kudüs. bin dokuz yüzlü yıllarda Kudüs düşünce Osmanlı'dan İngilizlerin e, idaresine geçtikten sonra tekrar orada huzursuzluklar başladı. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında orada bir işgal devleti oluşturdular. O işgal devleti yetmiş altı yıldır orada zulüm yapıyor. İşte şimdi görüyorsunuz bebekleri, masumları, kadınları, yaşlıları, eli silahsız insanları, mabetleri gözünü kırpmadan katlediyor, görüyorsunuz. Onun için değerli kardeşlerim, Müslümanların uyanmasına ihtiyaç var. Müslümanlar birlik beraberlik içerisinde olmalı. Müslümanların bulunduğu yerlerde inancı ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, insanlar hep huzur içinde yaşamıştır tarih boyunca. Ve bizim inancımızda askerlerin, askerlerimizin aldığı bir talimat vardır. Eğer bir yerde savaşmak zorunda kalırsan sakın ha masumlara dokunmayacaksın, çocuklara dokunmayacaksın, kadınlara dokunmayacaksın, mabetlere dokunmayacaksın. Daha da ileri adımlarla yeşile dokunmayacaksın, ağaçlara dokunmayacaksın, hayvanlara dokunmayacaksın. İşte biz bu medeniyete merhamet medeniyeti diyoruz. Bizim medeniyetimiz merhamet medeniyeti aziz kardeşlerim. Hac, Müslümanların birlik, beraberlik içerisinde olması gerektiğini en güzel bir şekilde sembolize eden bir ibadettir hac. Tavafa bakınız. Sağınıza bakıyorsunuz. Farklı dillerde dua eden, farklı renklerde binlerce insan. Solunuza bakıyorsunuz, farklı dillerde dua eden ama hepimizin yönümüz Kabe, hepimizin yönü Kabe ve kalbimiz Kabe'den yana dönüyoruz. Dönerken, tavaf yaparken kalbimiz Kabe'den yana. Bu ne demektir? Bizim kalbimiz Kabe'de Allah için atıyor demektir. Cenab-ı Hak haccınızı mebrur eylesin. Sayenizi meşkur eylesin. Amelinizi makbul eylesin. Dualarınızı, tevbelerinizi, istiğfarlarınızı dergâh-ı uluhiyetinde kabulü karin eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Kâffeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.